Dostlarım, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma ne mutlu Türk'üm diyerek başlamak istiyorum. Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe arkadaşlar. otuz dört derece hava sıcaklığı var bulunduğum yerde, Kuşadası'nda arkadaşlar. Ülkemizde trafik sorunu yok arkadaşlar. Ülkemizdeki sorun park yeri sorunu. Eğer bu sorunu doğru teşhis edersek çözüm de doğru olur diye düşünüyorum. İstatistiklere baktım arkadaşlar. Finlandiya ile karşılaştırdım. Finlandiya istatistiklerini bulabildiğim için böyle düşünüyorum. Ee, bunu aldım yani. Türkiye'deki otomobil araç sayısı yani toplamda otuz bir milyon dokuz yüz yetmiş altı bin dört yüz yetmiş sekiz olarak e, görünüyor en son bulduğum istatistiklere göre. Tabii bunlar arkadaşlar değişkendir, her an için değişiyor. Bunu biz otuz iki milyona yuvarlayabiliriz. doksan milyonda nüfusumuz olduğunu düşünürsek ortalama olarak her üç kişiye bir otomobil, daha doğrusu bir araç düşüyor arkadaşlar. Finlandiya'da ise bu rakam yedi buçuk milyona yakın ve Finlandiya'nın nüfusu da beş buçuk milyon civarında olduğu için her, her bir kişiye iki otomobil düşüyor. Yani bizde üç kişiye bir otomobil düşerken Finlandiya'da bir kişiye iki otomobil, iki araç düşüyor arkadaşlar. Ki buna bakarak görüyorum ki eğer ki Türkiye'de de herkesin bir otomobili olduğunu düşünün. Bırakın iki otomobilini kişi başına, ortalama olarak diyorum elbette, kişi başına düşen araç sayısı olarak doksan milyon otomobil olduğunu hayal edin ve buradaki trafiğin ne kadar keşmekeş olabileceğini siz düşünün. Bir de bu rakamın yüz seksen milyonlara, yani kişi başına iki araç düştüğünü düşünürseniz burada yaşanmaz, ülkemizde trafik keşmekeşinden yaşanmaz hale geliriz. Sorun Araç sayısı değil, sorun yolların eksikliği değil sadece, elbette park yeri sorunu arkadaşlar. Bu yerleşim yerlerindeki park yerlerinin eksikliği yüzünden insanlarımız otomobilleri yollara park ediyorlar. Yollara tıkadıkları için de, yolları tıkadıkları için de arkadaşlar trafiği de engel oluyorlar. Bu ülkemizin bütün yerleşim yerlerinde sorun, aynı sorun, ortak sorun diye düşünüyorum. Buna bir şeyler yapmazsak arkadaşlar gerçekten eski günlere geri döneriz. Eski günler neydi? Daha çok trafik kazası, daha çok ölüm, daha çok yaralanma, daha çok maddi hasar kaybı demek olur bu. Deprem bölgesinde on bir vilayette yeni konutlar yapıyoruz. Oradan, deprem bölgesinden benim videolarımı izleyenler var ise yorumlarla bana bildirsinler. Bu konu park yeri sorunu ama yeterince park yeri sorunu düşünülerek mi bu şehirler yeniden yapıldı, binalar, konutlar yeniden yapıldı? Sizlerin fikri nedir? Bir sitede, apartman sitesi olabilir, bu villaların olduğu yer olabilir. Her konut başına en az bir otomobil park yeri artı misafirler için yüzde on, yüzde yirmisi kadar, artık bunun hesabını ben yapmayacağım elbette ama en az bu şekilde bu park yerleri ayrılırsa ki düşünün, bir konutta birden fazla otomobil olduğunda düşünürseniz belki bu bile yetmez, konut başına bir park yeri dahi belki yetmeyebilir. Umarım sığınaklarda düşünülmüştür bu yeni binalarda, konutlarda her şey baştan sona düşünülmüştür. Ambulansın gelip gideceği yerler tıkanmayacak bir şekilde, aynı şekilde itfaiye araçlarının gidip geleceği, müdahale edebileceği yerler park yeri olarak, park olarak kullanılmak zorunda kalmaz böyle yerlerde ve bunun da gerçekten yasak olması gerekir. Binalara girişe müdahale etmek için, acil yardımda bulunmak için, araç kaldırmak için vakit kaybetmez bu ambulans ekipleri veya itfaiye ekipleri arkadaşlar. Biliyorsunuz bir can saniyelerle kurtarılıyor. Bunun, bunun farkına varmalıyız ülke olarak, ulus olarak diye düşünüyorum. Ki şimdi görüyorum, bulunduğum çevrede görüyorum. Apartman yapmışlar. Alt katı park olarak ayrılmış. otuz daire var. Alt katta da beş tane arabalık park yeri var arkadaşlar. Bu mış gibi yapılan bir şey. Onu da o park yerleri de öyle ki arkadaşlar, birisi en arkaya kaldığında çıkmak istediğinde çıkamıyor. Bu imar planları arkadaşlar yapılırken eğer arsanın gerekli park yeri yoksa, yeterli yoksa diğer yandaki arsalarla birleşerek bu konutlar belki iki apartman dikeceklerine bir apartman dikmelidirler arkadaşlar. Böyle bir kanun, yönetmelik yapılmalı. Diğer türlü bunun altından kalkamayacağız arkadaşlar. Bizden sonraki nesillere iyi bir ülke bırakamayacağız. Bu sorunlardan sadece bir tanesi, bunu dile getirmek istedim. Gerçekten trafik sorunu, trafik sorunumuz park yerlerinin yetersizliğine ileri geliyor. Büyük bölümü şehirlerde, yerleşim yerlerinde böyle arkadaşlar. Elbette alışveriş merkezlerinin veya alışveriş yapılan yerlerinde park yerleri yeterli değil. Sadece üç beş tane sözün gelişi. Yani yeterli değil arkadaşlar. Rakamlar hiç önemli değil. Yeterli değil. Bunu görüyoruz. İnsanlar park yeri yüzünden kavga ediyorlar veya bu park yerleri değnekçilerin eline düşmüş, ücretli. Onlar da istediği fiyatı park ücreti olarak alıyorlar. Bu sorunlar bizim yarattığımız sorunlar. Bunlar hükümetin vesairenin yarattığı sorunlar değil. Aslında onların da bir pay sahibi var ama bizim bir arsamız olduğunu düşünün. Biz oradan üç tane değil de on beş tane konut çıkarmaya kalkıyoruz. Bunu da o park yerlerinden, başka yerlerden tedarik ediyoruz diyeyim arkadaşlar. Onları yapmayarak buna sahip oluyoruz. El birliğiyle maalesef bu hale getirdik. Elbette plansızlıklar var vesaire var. Neyse, Putin ve Trump görüşecekler haftaya, bir zirve yapacaklar. Bunda karar kılınmış. Bunun yeri İstanbul diye bizim medyamız tahmin ediyordu ama İstanbul olamaz artık arkadaşlar. Çünkü Türkiye taraf. Gerçekten e, tarafsızmış gibi görünse de taraf, Ukrayna tarafında, Avrupa tarafında olduğunu biliyoruz. Ukrayna'ya siz ne kadar deseniz de savaştan önce bu anlaşmalar yapıldı deseniz de dronlar, İHA'lar, SİHA'lar gönderiliyor, ortaklıklar yapılıyor. Avrupa ile her konuda olmasa bile birçok konuda ortak hareket ediliyor. Amerika ile ortak hareket edilmek zorunda kalınıyor. Zaten Suriye'de biz Rusları gerçekten birazcık itibarlarına dokunduk. Ruslar çıkıp gitmek zorunda kaldılar Daha doğrusu güçlerini zayıflat, güçlerini zayıflattık. Zayıfladı. Ne kadar onların orada Suriye'de üssü olsa da hem İran'ı hem Rusya'yı biz oyun dışı bıraktık orada Suriye'de. Hepiniz de biliyorsunuz ki Putin'in de gelip de İstanbul'da zirve yapacağını hiç düşünmüyorum. Büyük devletler, bırakın büyük devleti, kişiler dahi bunu yapmaz arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri'nde olacağı söyleniyor bu arkadaşlar zirvenin. Umarım arkadaşlar bu savaş büyümez. Geçenlerde bir kurmay albayı dinledim. Gerçekten anlaşılır bir dille e, anlattı. Televizyonda elinde sopalılar gibi değil. Onlar elbette kendi aldıkları direktifler doğrultusunda halkı bilgilendirme yapıyorlar ama böyle kurmay kişileri de o medyanın çıkarması lazım. Bu kişi biraz hem rahatlattı hem de daha geniş bir gözlükle bakmamı sağladı dünyaya, olup bitenlere arkadaşlar. Büyük resme baktığı için savaş Avrupa'da çıkmaz dedi. Bunu gerçekten neden olduğunu söyledi. Savaş insanların bol olduğu yerde çıkar. Avrupa'da savaş olursa, meydan savaşı orada olursa Avrupa diye bir kıta halk kalmaz yani Avrupalı diye. O yüzden savaşın Pasifik'te çıkacağını söyledi. Bütün sorunun ticaret yolları olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri Çin'le rekabet içinde, Çin büyüyor. Çin'i durdurabilmesi için tek başına kuvvetleri yetmiyor, ordusu yetmiyor. Bir tarafı ağırlık verirse bir taraf boş bırakacağını biliyor. Ticaret yolları bundan bir tanesi. F otuz beş uçaklarını, bakın Avrupa'yı hiç sorun çıkarmazken, sorun çıkarmadan satarken bu ticaret yollarında olan ülkelere, bizim gibi, Katar gibi, Mısır gibi ülkelere, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Körfez ülkelerini yani kısaca, belki yanlış bir ülke ismi telaffuz edebilirim. Bu bölgeye satmaktan azlanıyor. Bunu koz olarak kullanıyor. Niye? Sen burada benim vekilliğimi yap on yıl, buralara göz kulak ol benim adıma, benim menfaatlerim doğrultusunda, eğer yapmazsan F otuz beşi alamazsın pazarlığı döndüğünü söylüyor Kurmay Albay.
O yüzden Pasifik'e e, odaklanamıyor Amerika. Burada vekil tayin etmesi gerekiyor. Vekillerini tayin etti zaten birçok yerde ama Türkiye'yi tayin edemedi. Mısır'ı tayin edemedi. Görüyorsunuz. Bununla uğraşıyor. Zaman Çin'in lehine işliyor. Çin çok hızlı olarak silahlanıyor biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri bunun hızına ulaşamıyor. Tek seçenek müttefikleriyle beraber olup Çin'in üstüne çullanmak. Amiyane tabiriyle böyle arkadaşlar. Ee, ve Amerika'nın şansının da arkadaşlar çok olduğunu düşünmüyorum. Çin gerçekten e, gelecekteki süper devletlerden bir tanesi, en azından tek başına olmasa bile Asya ayağa kalkıyor. Ne kadar durdurmaya kalksalar da Asya ayağa kalkıyor. Nükleer bomba, nükleer enerji e, konularında da bu kurmay albayımız konuştu. Türkiye'nin mutlaka nükleer bombaya ihtiyacı olması gerektiğini çok güzel anlaşılır bir dille anlattı. Türkiye niye İsrail'e müdahale edemiyor Gazze olaylarında? Türkiye'nin çekindiği İsrail'deki nükleer bombalar. Eğer Türkiye'de nükleer bomba olsaydı hem İsrail bunları cesaret edemezdi hem de Türkiye kolayca müdahale ederdi diyor. Nasıl denge getirdiğini, o yüzden Türkiye'nin nükleer bombaya arkadaşlar sahip olması gerektiğini söylüyor. Yakında, yakında dediğim gelecek, yakın gelecekte nükleer enerji ile çalışan denizaltılarımız olacak, nükleer santralimiz olacak ki umarım bunların başına kötü bir şey gelmez. Gerçekten nükleer bombaya bizim ihtiyacımız ol, ihtiyacımız var, sahip olmalıyız. Bakın Kuzey Kore'nin dahi elli altmış kadar olsa gerek, kaç tane olduğunu bilmiyorum. Yani Amerika ve Rusya ile karşılaştırıldığında hiç yokmuş gibi görünüyor ama o elli altmış nükleer bombanın neler yapacağını bildikleri için arkadaşlar rakamlar değil burada, bombanın olması verdiği hasar önemli. O yüzden böyle kurmay albaylarımızın, medyanın e, bu programlara çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Hep aynı kişiler, her şeyologlar çıkıyor. Elbette onların da bilgisine ihtiyacımız var ama arkadaşlar her şeyi de, her konuda da onlara danışılmaz. Bu konunun uzmanlarına danışmak gerekmektedir diye ben düşünmekteyim. Videom çok uzun olsun istemiyorum. Burada bitirmek istiyorum videomu arkadaşlar. Umarım e, Türk halkı olarak en iç işlerimizde uyanırız, bir şeyler yaparız. Sorunu yaratan da biziz, çözümü bulacak olan da biziz. Öyle zıplamayan Tayyip'tir demekle olmuyor bu işler. Gerçekten bu böyle muhalefet olmuyor. Şimdi ben sosyal medyada bir tane bir resim gördüm. İzmirliler e, su kuyruğundalar ve yazmışlar ki haklı yazan da, elbette ben böyle olmasını istemem ama akşamda zıplamayan Tayyip'tir deyip zıplayacaklar bunlar diyor. E, gerçekten muhalefet aklını yitirmiş. Muhalefetin taraftarları aklını yitirmiş. Gerçeklerden kopmuşlar. Ben AK Partili veya A K P'li değilim arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla ne mutlu Türk'üm diyerek videomu bitiriyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.